İkimsonik Podcast'in hoş geldiniz.
Yeni bölümüne hoş geldiniz.
Abi şu an Manifest gündemden düşmüyor ve kimsenin keşfetini salmıyor.
Evet, Manifest şu an kimsenin keşfetini salmıyor. Bunun gibi bir şey biz en son Zeynep Bastık'ta görmüştük. Zeynep Bastık da tüm keşfeti domine etmişti. Aynı şeyin Manifest'te olması da aslında bir tesadüf değil. O dönem Zeynep Bastık'ın sevgilisi olan eski eşi Tolga Akış şu an aynı zamanda Manifest'in de reklam çalışmasını yürütüyor. O dönemde de Zeynep Bastık'ın reklamlarını o ayarlıyordu ve şimdi de Manifest için çalışıyor ve bu işi de çok iyi yaptığı aşikar.
Ya buradan da Manifest'in arkasındaki kişiyi açıklamış olalım. <laughs> Tolga Akış. Abi Manifest üyelerini en sevilenden en az sevilene doğru sırala.
Ya bence en az sevilen kesinlikle Zoktay. Ya çünkü çok toksik bir fan kitlesi var. Seviliyormuş gibi ismi çok geçse de aslında o toksiklik sebebiyle sesleri çok çıkıyor sadece. Bence grubun diğer üyeleri ve fanları tarafından o kadar da sevilen birisi değil.
5 numara.
Ya 5 numara Lidya, 4'e Esin diyebiliriz.
4. Peki 3 numara.
3 numaraya da Mina diyelim.
Geldik ilk ikiye. Direkt ilk ismi alayım ben senden.
Ya birinci bence Hilal, çünkü Zoktay fanlarının tüm o toksikliğini en çok çeken Hilal oldu. Ona rağmen sahnede parlayan bir isim. Hilal bence grubun zaten en iyisi. En sevilene de ona koyarken içim çok rahat. İkiye de Sueda kalıyor. Sueda da zaten Hilal'le birlikte grupta en çok parlayan isimlerden birisi. Bence sahneye çok da yakışıyor.
Abi Manifest'e girdik de haftanın dramasını da kaçırıyorduk az kalsın. Mine Tugay Bahar Şahin draması.
Ya aslında bir drama değil, tek taraflı bir haklılık var. Bir serzenişte bulundu Bahar Şahin. Bahar Şahin, Arya Bektaş'ın programına katıldı ve Zalim İstanbul dizisinde oynarken ciddi bir mobbinge maruz kaldığını söyledi. Hangi oyuncu tarafından bu mobbingin olduğunu söylemediği halde Arya Bektaş'ın bu koltuk altını göstermeyi çok seven kişi mi demesi üzerine insanlar bunun Mine Tugay olduğunu anladı. Ve Mine Tugay bu olay üstüne de kendi üstüne alınmış olacak ki açıklamalarda bulundu. Hani bu olayların hiçbirini kabul etmediğini söyledi ama halk bu dramada daha çok Bahar Şahin'den yana.
Ya Mine Tugay'ın yanında olan zaten sadece Sera Kutlubey var. O da bu dramaya dahil olunca Bahar Şahin onun da payını verdi. Bahar Şahin Sera Kutlubey'e sen değil miydin sarhoş bahanesiyle eski sevgilimle uygunsuz şeyler yaşayan diyerek onu da çok hızlı bir şekilde sindirmiş, susturmuş oldu. Ya o zaman kadın seyircilerimizle yavaştan vedalaşalım biz. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Futbolla devam edelim. Abi Galatasaray bir oyuncuya 80 milyon nasıl verebiliyor? Parayı nereden buluyorlar?
Ya ben nereden bulduklarını bilemem ama en azından veriyorlarsa da Osimhen'e 80 milyon verilir.
Teminat mektubu da Pensilvanya'dan gelmiş diyenler var. <laughs>
Ya işte nereden geldiği bence çok da önemli değil. En azından o kadar para harcıyorsa da dünya yıldızını harcıyor Galatasaray. Yani Fenerbahçe'nin yaptığı gibi 20 yaşında Arabistan'dan gelip ne vereceği hiç belli olmayan oyuncuya 30 milyon vermekten 10 kat iyidir.
O zaman bu haftaki bölümümüzün de sonuna gelmiş oldum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Bize ayrıca süper teşekkürler ve katıl üzerinden de destekleyebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay. Bayağı da destekliyorlar. Eksik olmasınlar.